Aras Bulut İynemli'nin başrolünde yer alacağı Deha dizisinin çekimlerine başlanacağı gelen duyumlar yönünde setten alınan bilgilere bakılırsa arkadaşlar bu hafta set kuruluyor ve Kıbrıs'ta ilk çekimler başlıyor arkadaşlar. Başrollerinde Aras Bulut İynemli ve Devrim Özkan olduğu kesinleşti ve Devran'ın rolü için arkadaşlar Aras Bulut İynemli oynayacak biliyorsunuz. Matematik dehasının hayatını anlatacak ve matematik dehası olan Devran'ı keşfeden isim ise babası İskender olacak ve İskender rolü içinde arkadaşlar birçok isimle görüşülüyor ve Gürkan Uygun'un en çok dikkat çeken isim olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Aras Bulut İynemli ve Gürkan Uygun uyumu gerçekten bizleri heyecanlandırıyor. Sizler arkadaşlar bu ikiliyi böyle bir dizide görmek isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dediğim gibi Gürkan Uygun umuyoruz ki gerçekleşir ve görüşmeler gayet iyi gidiyor. Büyük bir ihtimalle de Gürkan Uygun İskender rolü için arkadaşlar Deha dizisinde yer alacak. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada dizimiz Show TV ekranlarında olması bekleniliyor. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.